hozir bugun o'n ikkinchi aprel 2023. ming yigirma uchinchi yilbin soat o'n to'rtdan nol ikkida o'ti приближаемся к переходу germaniya fransiya chegarasi mana hozir ikki kilometr qoldi fransiyaga o'tish hozir germaniya taraf tomon chegarada hech bir shlagбаум post gai tamoj hech narsa yo'q спокойно o'tib ketiladi xuddi viloyatdan viloyat rayondan rayonga o'tganday bir yarim kilometr bir tərəfdə Daryo, kənarış toğon qilingan. Bu düşnəğə Daryonusun otədiyin. Yana bittə yer bu, bu başqa yerə gedəcəyik. Başlayırıq. Qarşı tərəfdə Daryo. 750 metrdən ki Fransa ben yani şu Kupri'ye çıkmam Şu Kupri üstünden 500 metredeki Fransız Fransa. Reyn bu. Şu Reyn Daryosu'nun da. Fransa, yarısı Girmanya. Yani şu Kupri'ye yarısı Fransa. 300 metredeki Fransa boşuna. Ne olup kurs değil Dario. Bu taraf yan Dario. Ren Dario'su. Ha, <laughs> şu ana şeyden boşu mu Fransız? Ne tablet evet. çiziyoruz mu ya? Şu Fransız'ın teritoriyası. Darion'sını yarması Fransa yarması gelmedi. Bu köprü ne var? Ama şu Fransa'nın territoryesi. Ha post, <laughs> şlak baun gay tamoşnu hiç nese yok. <laughs> <laughs>